Siteyi yıkılıyor. İç savaş var. Site içinde iki site var. Bu sofistler denen adamlar da çok ahlaksız bunlar. Yani felsefi olarak konuşuyorum. Yani bunlar da hiç ortada sağlam, güvenilir bir şey bırakmadılar. Ne yapayım ben? Siteye ezeli, ebedi, evrensel, şey yapılamayacak, şüphe edilemeyecek hakikatler vereyim. O hakikatler nerede? Ve o hakikatlerin kaynağı ne? Tanrı.
Evet.
Bilmem anlatabildim mi? Yani adam gene filozof. Adam gene akılcı. Yani siteye Tanrı verelim derken adamın Tanrısı ile İsa'nın Tanrısı aynı Tanrı değil o.
Aynı Tanrı değil. Hiç değil. Tabii tabii.
Buna anlayın onu.
Demiurgos o. Fakat hocam giderek Neoplatonistlerle falan iş iyice, evet ama çok raydan çıkıyor.
Ha. He. Epey zaman geçti artık yavaş. Yani çekerim artık bunu sadece bir filozofun niyetiyle veya bir sofistlerin arzularıyla açıklayamayız.
Hayır hayır. Fakat şu şey fikri.